bir nokta üç milyon Gragas. <laughs>
Seni masanın altına sokacağım evlat.
Güzel A P kasacak bir de. Ben çok kafaya takıyorum bu arada bu işleri ya. Son zamanlarda harbiden bayağı kafaya takıyorum bu mülteci olaylarını falan. Çünkü mesela bugün bile sahile falan indim. Bir sürü Afgan var ama. Alanya'da bir de, Alanya gibi bir yerde. Yani Türk görünce seviniyorum yani. Sizde oluyor mu bilmiyorum ama yolda bir yerde Türk görüyorum, seviniyorum ama adam Türk <laughs> diye sırf yani.
Ne? Abone mi geldi?
O derece. Ben bu oyun hard A P kas yok A D kasacağım gibime geliyor ya, bilmiyorum.
Ne? Abone mi geldi?
Fantezi build yapasım var açıkçası.
Ally has been slain. An enemy has been slain. Double kill. You have slain an enemy.
Siktirten. Ezik. Geliyorum, koşuyorum.
Shut down. You have slain an enemy.
Güzel K S attım. Ama ben Q fullüyormuşum lan. Aa, o birazcık kötü oldu ama sıkıntı yok. Bundan sonra E fulleriz. İki tane A P yeter diye düşünüyorum takıma. Yani Yuumi ile Akali yeter, ben A D kasacağım. Adamın pusisi seni.
You have been slain.
O ses neydi lan?
Şansıma sıçayım ya. Şansıma sıçayım hakikaten.
Shut down. An enemy has been slain.
Mal.
You have slain an enemy.
Yat aşağı oğlum. Yat yat yat. Onu tek başına da kesersin ki. Kanka bassana şu alameti, bassana. Çocuk.
You have
Bu çocuk benimle dalga mı geçiyor ya?
An enemy has been slain. Shut down. An ally has been slain. Shut down.
Mezara götür, götüne sok o çocuğu. Ezik.
Bayağı iyi oldu şu an. Adam var ya o kadar tiltti ki. <laughs> Of. Adama resmen eziyet uyguluyoruz.
Shut down. You have slain an enemy. Double kill. Turret plating will soon fall. Triple kill.
Hayır! Ah öldü tamam.
An enemy has been slain.
Ay. <laughs> Çok heyecanlandım. Harbi heyecanlandım. Kaçacak diye korktum yani. Öyle söyleyeyim. Öyle bir hayır dedim ki sanki film sahnesinde böyle birisine veda ediyormuşum gibi hissettim. Hayır.
Haluk, ben ayrılmak istiyorum.
Hayır. Bu arada şu itemi aldıktan sonra çok güçlü oluyor Char ya bir anda. Bana mı öyle geliyor? Bayağı bir güçleniyor. Bak şimdi G P'yi tekleyeceğim. İzleyin. Böyle dedikten sonra genelde olmuyor ama. Yok oldu. Baksanıza abi. Hasara bak yani. Şu itemleri aldığınız zaman bak mahvolmuş artı şu iteminiz varsa çok vuruyor Char. Öyle böyle değil. Kraken'im de bitti. Late'de A D düş düşüyor oyundan ama A P düşmüyor. A P şey oluyor, scale oluyor late game'de. Böyle üç, üç itemden sonra falan bayağı scale oluyorsun ama A D katanın da bu dakikaları çok güçlü. Yani dakika on on beş arası bayağı güçlü. Ve bence düşmeyecek bu arada. Yani bu takıma karşı düşmez. Birazcık tank gidersem ölmem diye düşünüyorum. Baksana level farkına. Ananın a**. Haşmetli geldi şuraya. Şuraya aklın sonu. Son item belki Guinsoo olabilir. Ya da Sterak. Veya ölümsüz şey ölümsüz diyorum, ölümün dansı.
Ally has been slain.
Kanka ultin yoksa niye öyle giriyorsun ya?
An enemy has been slain. Enemy double kill. You have slain an enemy. Double kill.
Ya ama
Killing spree.
öldüm bu arada ya.
Ulan bir an keseceğim diye şey yaptım var ya, heyecanlandım. Ya birazcık daha canım olsaydı keserdim ama. Çok net. Çok az daha cana ihtiyacım vardı ama olmadı. Tamam, şimdi ne alıyorum? Sterak. Bence Sterak ya. Ya da ölümün dansı artı bir sent de olabilir bak. Bu ikisi de olabilir.
Your team has destroyed a turret.
Bu herif keser mi lan beni? Öyle gelince korktum ama. Diyeceğim Gargoyle da iyi olabilir aslında ya. Ulti atarken çünkü bunun pasifini kullanabiliyorsunuz. altmış armor, altmış magic resist, on beş yetenek hızı.
You have slain an enemy. Double kill. Triple kill. Quadra kill.
Aga bu ne ya? <laughs> Bu ne ya? Allah Allah. Çok iyi hasar atıyor lan. Yanlışlıkla. Aynen. <laughs> Şimdi hangisini alsam? Bence ölümün dansı. Ya da... Ha. Yok. Wit's End. Wit's End Gargoyle.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Lan öldüm.
Unstoppable. An enemy has been slain. Double kill.
<laughs> Hayır hayır, gel buraya. <laughs> Oğlum Yuumi ile çok iyi oluyor lan. Ölümsüzüm yani. üç bin beş yüz param var da.
Your team has destroyed an inhibitor.
Ben böyle yapacağım ya.
Destroyed an inhibitor.
Zinza şımardı gibi.
Been slain. An ally has been slain.
Evet. Son olarak bir send alırım herhalde. Bizim sınıf sıfır kız otuz üç erkek.
Killing spree.
Vallahi bizim okul, pardon bizim sınıf otuz erkek üç veya dört tane kızdı ama hiçbiri de güzel değildi. Öyle söyleyeyim.
Your team has destroyed a turret.
YouTube. Kardeşim bakın. Bu videoya like atmıyorsanız kanalı kapatıyorum ben gerçekten. Bu videoya beş bin like gelmezse kapattım kanalı, çok ciddiyim. Abone de oluyorsunuz. O yüz bin plaketini alıyoruz. G G. Mükemmel. Mükemmel. Oğlum çok iyi ya. Harbiden. İnanılmaz güzeldi. on dokuz puan verdi. yüz yetmiş altı puan olduk. otuz sekiz k damage. Gerçek hasar kaç K vurmuşuz? dört bin üç yüz gerçek hasar var. Bayağı iyi bence. Yani bu build zaten e, bu build de şey bir build, hani off tank. Bayağı tanktım yani. Yuumi ile beraber falan. Güzel build. Devam edebilirim böyle. Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay. Öptüm.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.